Temiz tarafa nerede git bastırır.
Anne. Anne.
Binme ya binme. Binme öyle olur. İyice bu tarafa asılıyor. Lan oğlum yavrum çık o yoldan. Çık. Çocuğun kenara ağzına sıçtı.
Emre aşağı atla.
Emre oğlum ağaylı ver. Atla.
Ne alaka?
Sağlı gel. Temiz tarafına gel.
Gel abi sağa gel. Sağa gel, o taraf taş var. Gel sağa. Sağ serbest gel. Gel sağa.
Komple sağa gel, komple. Komple orada büyük taş var.
Gel gel gel. Oğlum gel daha.
Muhammed, Muhammed gel.
Gel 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 gel.
Önden git.
Araba sürüyor. Kaç kaç oradan araba sürüyor.
Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Az bir yana, az bir yana, bir yana, bir yana, bir yana. Az bir tarafa lan, az bir tarafa.
Gel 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 yukarı gel. Bir dakika lan.
Dur dur.
Taş.
Dur dur dur.
Dur buraya bakalım işte. Oradan düz inelim bak bakalım.
Anne, ben ne zaman gideceğiz? Anne ne zaman?
Gidiyoruz işte. Dur.
O zaman niye yukarı çıkıyoruz?
Sağlı zaten biz sağlı yaptık şimdi. Biraz sola yapacağız.
Anne.
Gel gel, konuşma da gel.
Anne hadi ben çek.
Çekiyorum.
Ben çek.
Tamamdır.
Abla aşağı in o ağza da oradan çekim yaparız.
Ay.
Var mı oradan iniş?
Koş koş koş.
Anne anne gidiyoruz. Anne çek. Anne ben çekeceğim. Anne dur ben çekeceğim.
Hayır hayır, durur musun? Bak dayın dedi ki konuşmayın. Dur.
Gel güzel geliyor.
Ha buradan iner Burhan.
Daha sakat daha şuraya.
Yok yok düz iner.
Bunun üstüne vurur.
Yok yok.
Vurur.
Düz iner buraya buradan.
Vurur. Wow. Aşağı
Aşağı gel aşağı in aşağı.
Hadi hep beraber gel.
Abi in aşağı.
Latif Latif bırakma. Mecit bırak bu tarafa gel.
Gel.
Hüseyin sen de çık bir yere. Bir yere bas da çık. Hüseyin çık bir yere sen de bas da.
Arabanın üstünden aşağı inin ya.
Burada devrilir ya sizin arasında.
Bak hayrat ya.
Ver geçsin ver. İnsan gücü ne ya?
Ya ağırlığı siz bastırın. Allah fırsat verir.
Gel gel.
Hadi.
Gel abi, sıkıntı yok. Gel. Çekin lan çekin. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Yavaş.
Bak sağa ver. Bak lastiği sola ver. Bak soldaki tumba ver bak. Tumba ver. Sola doğru.
Anne ben çek.
Dengeyi bir sağlıyor.
Çekin. Anne çekin.
Vallahi.
Bu sefer o tarafa gel.
Tamam, sıkıntı yok.
Gel sağa doğru kayınço.
Tamam gel.
Çocuklar kenara tutsun.
Çıkın.
Çek çek çek.
Ense çek, ense çek, ense.
Hatta.
Tamam en zor yeri atladık. Hayır, hayır.
Nereye gidiyoruz? Eve.
Yok mu adam böyle?
Eve gidiyor. Mecit bırak.
Kötü yeri geçtik lan.
Mecit bırak. Biz eve gidiyor. Değil mi? Eve gidiyor. Sizin eve. Ha. Niye sen aklıma geldi? Anne.
Orada bir yer var, orayı dengele bak. Hadi. Devam hadi.
Burak, Tunahan. Muhammed Eren. Arabayı bırakın. Tunahan. Geliyorum yanına. Eşek seni hiç laf dinleyeceğin yok ya.
Dayımgiller izin verse yaparız da değil mi anne?
Evet.
Ama izin vermediler ki. Bu yol olmasaydı yaparız. Bakın bakalım.
Çok şükürler olsun. Kötü yere atlattık, kurtardık. Arabamızı düze saldık. Hamdü sanalar olsun. Ateş ailesinin kardeşleri.
Evet. Adrenalin tabii tavanda. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ediyoruz bu arada. Adrenalin tavan yapmış durumda. Şükür aşağı indik. Gayet güzel. Sorun yok.